Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Merhaba sporcu. <laughs> Buz üzerinde futbol oynamak derken sadece benzetme yapmıştım sporcu. Pekala, önce oyun alanını anlatalım. Hı? Sen de bu arada hazırlan. Ne dersin? Hadi o zaman, daha fazla üşüme. Dünyanın en hızlı sporlarından bandy, 90 ile 110 metre uzunluğunda, 45 ile 65 metre genişliğinde, zemini buzla kaplı bir sahada 11'er kişiden oluşan iki takımla oynanır. Etrafı 15 santim yükseklikte kenar panelleriyle çevrilen oyun alanı tam ortasından bir çizgiyle ikiye bölünmüştür. Sahanın karşılıklı kısa kenarlarında iki kale ve önlerinde 17 metre yarıçaplı ceza alanı bulunmaktadır. Ceza alanı yayının üzerinde yer alan 10 metre çapındaki dairelerse serbest vuruş bölgeleridir. Bandy topunun çapı 6-7 santim, ağırlığı ise 60-80 gramdır. Buzda kolaylıkla görülebilmesi için genelde turuncu renklidir. Topa vurmak için kullanılan ucu kıvrık ahşap sopanın uzunluğu en fazla 127 santimetredir. Oyun orta yuvarlaktan yapılan santrayla başlar. Oyuncular ellerindeki sopalar yardımıyla topu rakip takımın kalesine sokmak için mücadele ederler. Bandy'de yalnızca kalecilerin topa elle, kafayla ya da kollarıyla dokunmaları serbesttir. Oyuncularda bunlar yasak olduğu gibi sopalarını kafa seviyesinden yukarı kaldırıp topu kontrol etmeleri de kural ihlalidir. Fiziksel temasın serbest olduğu oyunda çelme, itme ve vurma yasaktır. Kural ihlalinde serbest vuruş, penaltı ya da dakika cezası kararı verilmektedir. Dakika cezası alan bir oyuncu mavi kart görür ve belirtilen süre boyunca ceza köşesinde bekler. 3 kez mavi kart gören oyuncuysa kırmızı kart görerek oyun dışı kalır. Eğer kural ihlali ceza alanı içerisinde yapılırsa penaltı ile cezalandırılır. Penaltı atışı kaleden 12 metre uzaklıktan kullanılır. Futboldaki ofsayta benzer bir kural bandy'de de vardır. Forvet oyuncusu pas alabilmek için kaleye en yakın savunma oyuncusunun gerisinde olmalıdır. Yüksek bir oyun temposuna sahip bandy'de oyuncu değişikliği oyun durdurulmadan yapılır.
Eğer top savunma oyuncusundan dışarı çıkarsa hücum takımı köşe vuruşu kullanır. Köşe vuruşu sırasında hücum oyuncuları ceza alanının dışında, savunma oyuncuları ise kale çizgisi üzerinde olmalıdır. 45 dakikalık iki devrenin sonunda en fazla golü atan takım oyunun galibi olur. İyi bir patenci olmanın yanı sıra top sürme becerisini de gerektiren bendiyi kısaca anlatmaya çalıştık. Teşekkürler sporcu. Hoşça kalın.